Ben bir Müslüman olarak nasıl tesbih etmeliyim? Birincisi, Allah beni niçin yarattıysa ben yaratılış gayeme uygun bir hayat yaşamak zorundayım. Eğer bunu yaptığım zaman Allah buna tesbih diyor. Allah bizi para kazanalım diye yaratmadı. Evlenin, çoluk çocuğa karışın diye yaratmadı. İkinci şubeyi açın diye yaratmadı. Allah bizi bir gaye uğruna yarattı. Bunun adı kulluktur. Eğer kulluk bağlamında bir hayat yaşarsanız Allah uyumanızdan dolayı size ecir yazar. Evliliğinizden dolayı size sevap yazar. Ama eğer kulluğu terk ederseniz, eğer hayatınızda namaz olmazsa, hayatınızda Kur'an olmazsa, Allah'ın istediği gibi bir hayat yaşamazsanız Allah bunun adına nankörlük diyor. O zaman insan hayvandan daha aşağı seviyeye düşüyor. Allah bizden ne istediyse bunu yapmak zorundayız. Mesela düşünün, adam on iki saat gidip dükkanda çalışıyor. Allah şöyle bir sistem koymuş. on iki saat fabrikada çalışan bir insan eğer farzları yerine getirirse, namazında kusur etmezse, haram yemez, kul hakkına girmezse Allah on iki saatlik çalışmasını eşittir tesbih diye yazıyor. Bu İslam'da çok büyük bir müjdedir. Hepimiz çalışıyoruz. Alnımızın terini sıyırıyoruz. Yoruluyorsunuz. Siz bu çalışmanızı ecre dönüştürebilirsiniz. Hepimiz uyuyoruz. Normalde uyumaktan dolayı hiçbir insana sevap yoktur. Ama Allah şöyle bir sistem koymuş. Bir insan yatsı namazını kılarsa, sabah namazına kalkmak için o kaygıyla yatarsa sekiz saat uykusunu tesbih diye yazın demiş. Müthiş bir şey. Siz evlendiğiniz için normalde sevap almazsınız. Ama Müslümanca bir düğün yaparsanız, ümmet-i Muhammed'in sayısını arttırmak için neslimiz artsın derseniz, Allah bu evliliğinizi tesbih diye yazıyor. Çocuğunuz oluyor, aman benim adımı taşısın, namımızı taşısın, soyadımızı devam ettirsin. Bu şekilde çocuğunuz olursa Allah size sevap yazmıyor. Ama siz derseniz ki eğer ümmet-i Muhammed'in sayısını arttıracağım, Müslümanlara lider geliyor, takvalı bir nesil yetiştireceğim. Bu gaye ile çocuğunuz olursa Allah size tesbih sevabı yazıyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, hayatının her anında ve alanında sorumluluk duygusuyla hareket eden her Müslümana Allah tesbih sevabı yazıyor.